Arkadaşlar merhaba. Deprem zamanı işte 3. gününde yola çıkıyoruz.
İnsan kaybı en az Hatay'da 300 bin.
Yazık günah ya.
Vay, adamın tırı öyle park etmiş ki süper park etmiş, sıfır çekmiş buraya. Kardeşim sen hoş geldin. Tamam, hemen içeri girelim. İzledik, helal olsun falan dedim. Kısmet bugüneymiş. Şimdi kardeşimi aldım. Bir yemek yedik. Taş evde.
Arkadaşlar merhaba. Deprem zamanı işte birazcık aksilikler oldu ben kendi adıma da. Üçüncü gününde yola çıkıyoruz. Hatay'a gideceğiz. Benim kendi tarafımda babam da felç vurdu. Beynine pıhtı attı işte, onlarla uğraşıyordum. Hastanelerdeydim ben de. Şimdi biz Hatay'a yola çıkıyoruz. İzmit'ten yükleyeceğiz. Yol durumlarını, yol şeylerini size aktarmaya çalışacağım. Gidelim bakalım Hatay'a, yollarımızı görelim. Çekmeye çalışırım. Hadi görüşürüz yolda. Arkadaşlar şu anda tır sırasını göstereyim. Başı burada. Bizim arabamız da orada. Ben arabayı şey yaptım. Mazot çalıyorlarmış burada. Biraz ses sıkıntı olabilir. Çok sıkıntı vallahi, çok sıkıntı. Yazık günah ya.
Buralar perişan halde ya. Şuraya baksanıza. Bak bu taraflarda pek evlerde pek bir şey yok. Şimdi uzak orası bize birazcık bayağı. Oraya da şimdi tırı boşaltmadan gidemiyorum. Bak ortadan yarılmış. Ev darma duman. Zor vallahi çok zor. Vallahi çok zor ya. İnsanların acısı var.
Oğlum bu da yan yatmış bak. Yamulmuş. Binaya bak.
Orası bir kat çökmüş.
Ha bak şu yerine komple yamulmuş.
Aha. Ama üstüne çökmüş. Allah razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Zor vallahi çok zor ya. Vallahi çok zor ya.
Fazla.
İnsan kaybı en az Hatay'da 300 bin.
300 bin.
Evet.
Olduğu belli değil. Yağmacılık falan var.
Yağmacılık. Ve şimdi ikinci safhaya geçildi ya bak. Onu demek istiyorum. Yağmacılık ikinci safhaya geçildi. Şimdi evlere giriliyor.
Ha, evet.
Şeylere giriliyor. Hakka kısmet ne diyelim uğraşıyoruz. Samandağ, Antakya, İskenderun, Harbiye, neresi? Yani Hatay. Abi her yerde durum aynı. Yıkım çok şiddetli. Çünkü iki deprem oldu. Bir deprem olmadı.
Evet. Abi dün gece deprem olmuştu, doğru mu?
Efendim?
Dün gece de mi deprem?
Oldu abi, bunlar açı sarsıntı. Artık büyük deprem beklenmiyor. Bakma insanları korkutmak amacıyla şey yapıyorum. Ben de bilim adamıyım. Felek ilmiyle ilgileniyorum. Din adamlığı yanında felek ilmi, yani gökyüzü ilmi, yıldızlar ilmine de uğraşıyorum. Büyük bir deprem artık olmayacak. Çünkü oldu olan. Kırıldı kırılacak.
Hayat burada.
Bitti. Tabii. Ama önemli olan bu yaralar, bu iş gücü, bu ekonomi, nasıl bu yetimler, bu dullar, bu insanlar her yer yağmalandı. Anlatabiliyorum.
Herkesin şeyi
Ne olacak bu adamlara? Nasıl sen iş getireceksin bunlara?
Hata yok ya. Görüyorsunuz bak adamın dediklerini görüyorsunuz. Buraya 10 şu anda ihtiyaç temel gıdalar da yok. Temel gıda yardımı çok oldu. Buraya ihtiyaç çadır, konteyner, kepçe, insanların duş alabileceği yerler.
Gecenin kalabalık
Ben bir personelimi görevlendiriyorum.
Abi buraya çadır lazım, çadır. Buraya ilk yardım malzemeleri geldi. Buraya şimdi barınma, böyle insanların böyle nasıl diyeyim duş alabileceği prototip banyolar, abdest alabileceği. Ya bir kent kurulması gerekiyor buraya. Bu alan kolay kolay kaldırılmaz. Arkadaşlar kaç gün oldu? 3 gündür buradayım işte. Daha yeni alıyorlar arabayı. Kuru gıdalar bayağı fazla oldu, yığılma oldu. Bizimki paletli diye bekletiyorlar işte. Milletinki milletin kuru bakliyat diye bekletiyorlar. Buyur Hacı abi.
İçerideki tır çıkınca sen geleceksin. İstiyorsan rampayı al tırını.
Kaldırma beni orada rampada ya.
Vallahi mı?
50 ton yük var.
Duracaksan dur, fark etmez.
Durayım burada da insin öyle çıkayım.
Tamam. İçerideki tır çıkınca sen giremem, tamam mı?
Tamamdır.
Ya da ben sana şey yaparım.
Tamamdır. Yukarıda sadece çıkarak çekim yapabilirim. Bakayım duruma göre de GoPro ile tekrar çekim yapmaya çalışırım da.
Yok.
Yok mu?
Yok ustam.
Ha?
Yok. İshali yok.
Sen su mu getirdin sadece?
Ha. Arayacağım kanki seni.
Görüşürüz abi. Yasin, sade su değil mi abi?
Aynen usta.
Tamam.
Arkadaşlar yükü boşalttık. Rampa yok. Suları transparetle çektik. Bayağı yoruldum. Ben çektim komple zaten. Arabanın arkasına kadar getirdik. Arkadan da portif aldı. Sokaklarındayım abi de içe doğru yürüyorum şu an. Canlı alıyorlar. Geziyorlar işte tek tek, anladın? Yabancı ekipler bunlar. Vallahi helal olsun. Koreliler de var. Her türlü milletten insan var burada. Biz gene tırla geldik. Buraya motorla gelen insanlar var. Motorla bu soğukta. Ben gelirken cama kirleniyor diye aynaya sprey sıkıyorum. O donuyordu. Tekrar söylüyorum. Allah rahmet eylesin. Kalanlara da sabır versin. Zor.
Düşüyormuş. Vay, adamın tırı öyle park etmiş ki süper park etmiş, sıfır çekmiş buraya. Kardeşimizi alalım buradan. Vay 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 vay. Kardeşim sen hoş geldin.
Tırı da ayarlayamadım.
Adamsın sen var ya. Helal olsun. Tamam, hemen içeri girelim.
Nasılsın abi?
Nasıl geldin ya? Direkt şuraya bizim mahallelere gelmişsin.
Ben senin konumunu açtım ilk başta o petrole.
Ha, benim konumum var mı?
Aynen o konumu açtım direkt, petrole gelmedim ben direkt.
Aha. Ha, iyi yapmışsın.
Buraya kadar çıkarız herhalde.
Burada sıkıntı olmaz ya. Çıkarsın ya burada.
Şeyden, yardımdan geliyorsun. Nasıldı oralar?
Aynen abi ya. Abi çok felaket oralar ya.
Felaket. Gerçi konuşacağız bunları. Az sonra konuşacağız. Bir tırın içine de girmiş olduk. Türkiye tırı. Ben de 2 gün önce tırdaydım. Şeye gittik. Barış abi var. Hatay'a gittik beraber.
Ben seni yakalamaya çalıştım da yakalayamadım işte.
Tam sen terse denk geldin büyük ihtimalle.
Biz ne olsa oldu, sen dönüyordun, ben yandan doğru geçtim.
Aynen.
Dönüşte acayip trafik vardı, ona yakalandınız siz büyük ihtimal.
Olabilir, olabilir. Ben seni ilk nerede gördüm biliyor musun? Seninle konuşmadan videonu gördüm. Evde otururken.
Aynen abi.
İzledik, helal olsun falan dedim.
Olur.
Kısmet bugüneymiş. Yavaştan geçelim. Hazırsan gel kardeşim.
Geçelim abi, ben bir
Vay, Türk bayrağını da açmışsın dostum. Şimdi kardeşimi aldım. Bir yemek yedik. Taş evde. Orada da tanıdık dostlar vardı. Onlara da selam verdik. Şimdi bize doğru çıkıyoruz. Şimdi olayın derinliklerini Allah Allah.
bahsedeceğiz.
Kim konuşuyor diyorum ya. Sen de gittin o bölgelere tırla.
Şimdi geldim zaten ben de oradan.
Yeni geldin. Biraz ondan konuşacağız. Ondan sonra da sen bu işe nasıl başladın? Nasıl gidiyor? Yani sosyal medyaya nasıl girdin? Planlar ne?
Buyurun gel yavrum.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel şöyle. Gel yavrum.
Türkiye'nin en genç
Hoş geldin oğlum.
Türkiye'nin en genç
tırcısı mı?
Hı.
tırcısı. Aynen.
Öyle bir şey oldu.
Gel.
Deprem bölgesine yardımdan geliyor.
Hı. İyi, Allah razı olsun yavrum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Burada oturduk da bir şeyler yedik
Taşeyde.
Ha.
yani.
Getir oğlum kabanını şuraya.
Orhan sahibinin de selamı var.
Beni tanıyor.
He.
Ha. Seni de tanıyor değil mi?
He, tabii canım, ben önceden tanıyorum zaten.
Hı. Can abim dedi Yasin, anne bir arkadaşım gelecek dedi. Oğlum derhal dedim, başımızın üstünde dedim. Senin arkadaşın bizim de oğlumuz dedim.
Allah çok teşekkür ederim abi.
Senin de geldiğine çok memnun olduk oğlum. Her zaman kapımız açık. Her zaman.
Aynen, ne zaman geçsen Niğde'de
Ne zaman geçsem bak burada bir Berin teyzen, Orhan amcam var.
buraya da buralara da tır gelir yani.
Bak şuraya tır gelir, karşı bomboş. Ben diyecektim buraya getirin.
Yo, burası zaten şu taraf şey, çevre yolu değil mi?
Tabii şurası normal yol yani.
Geniş yani.
Geniş yol tabii ki.
Buraya her türlü gelir tır.
Zaten buranın yakınına geldiydim herhalde.
Şeyde mi?
İleride
Hastanenin yanı.
şu taraf hastane zaten.
Hastaneye navigasyonu koysa ne zaman dinlenmek istesen kapımız açık.
Hı hı. Ne zaman? Can abin olsun olmasın Can abin zaten gidiyor ama bizim yerimizi öğrendim. Bak buradayız. Yorulursun yavrum, uykusuz olursun. Telefon numaramızı da verelim. Sen de bizim bir evladımızsın.
Allah razı olsun abla.
Hiç o konuda hiç şey olmaz. Ben yani böyle içeri girerken duygulandım. Gözlerim şey oldu.
Vallahi ben de duygulandım yani. Bir de bu
Çünkü Can abim de gurbette. Aynı şeyleri düşündüm yani.
Ne olursa olsun kucak açmalıyız herkese. Yani bak.
Kesinlikle abla. Vallahi Hatay'dan geldim ben de 4 günde çok yıprandım. Psikolojik olarak da çok rahatladım.
Psikolojikman da insan.
Yolun açık olsun, oldu mu oğlum?
Vallahi her şey için teşekkür ederim abla.
Ne yaptık da hiçbir şey yapmadık. Allah kaza bela vermesin.
Amin abi.
Dikkatli git, tamam mı yavrum? Can abine de haber et.
Yok abla, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Evet.
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Gene heyecan yaptırdı. Kardeşimizi ağırlamak isterdik ama mazot saatli mi oluyor öyle?
Şimdi bize yakıt açıyorlar ya, bu günebirlik yakıt açıyorlar.
He, gün içinde.
Şimdi ulaşamam adamlara, ben erkenden açtırmıştım.
He, gece uyuyor olurlar. Sabah yükü varmış ama gene geçerse ben burada olmam her zaman. Evin gibi gel dinlen.
Allah razı olsun abi vallahi.
Tırı koyacak yeri de biliyorsun.
Allah Allah razı olsun.
İnşallah oradadır.
Oldum her şey için çok teşekkür ederim.
Ben de kardeşim.
Vallahi iyi ki tanışmışız.
Gene
İnşallah ileride de denk düşeriz yani.
benim için de öyle. Yolun açık olsun. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah abi.
Gene haberleşeceğiz zaten.
Gebze'ye gelirsen o taraflara illaki haber ver abi.
İnşallah. Bir abi kazandın. Ben de bir kardeş kazandım.
Kesinlikle abi.
Uzakta olsak da yolumuz bir.
Aynen abi. Her türlü haberleşeceğiz artık.
Yolumuz tır. Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Herkese merhaba arkadaşlar. İşte Hatay'dan döndük. Bir hafta, bir ay falan Ülker'de çalışacağım. Ülker grubunda çalışacağım bu arabayla. Şimdi Karaman'dan yükledik, sardık yükümüzü, şeye gideceğiz. İstanbul Çatalca'ya gideceğiz. Akşam Can abimle tanıştık. Misafir oldum onlara, çok güzel ağırladılar beni. Onun kanalına video çektik. Vallahi çok iyi bir insan. İnternetten izliyordum, YouTube'dan zaten de. Gerçekte de bayağı böyle karakterli bir insan. Şimdi dediğim gibi Çatalca'ya gidiyoruz. Yükümüz kek. Top kek. 6 ton falan yükümüz var. Hava -3 derece, güneş yakıyor. Sıkıntı yani. Bayağı soğuk. Görüyorsunuz manzara bembeyaz. Yollarda bir şey yok ama hava soğuk olduğu için yağan kar erimiyor. Şimdi Hatay'da araba kullanırken çok çekemedim. Misafirlerim falan vardı arabada. Vallahi durum kötü orada. İşte biz yardımımızı yaptık, suyumuzu indirdik. Oradan bir de madenci abilerimizi aldık, Adana'ya kadar bıraktık. Güneş acayip yakıyor ya. Gece mi sürsek arabayı, ne yapsak? Oynuyor mu ki ya? Aha.
Ha, çözdük. Sanki çözdük ha. Çözdük. Bunun yanında perdesi yok. Bu yolu ben de ilk defa kullanıyorum. Bakalım farklı farklı yollara gideceğiz bir ay süresinde büyük ihtimal. Şimdi Çatalca'dan indiririz. Nereden yükleme yapacağımızı ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal Bayrampaşa olur. Enerjim de yok, kusura bakmayın. Çok uyuyamadım dün. Şimdi biraz yol gidelim. Bir yerde kestiririz, uyuruz. Enerjimizi depolarız. Gündem hakkında konuşuruz baya. Arkadaşlar tekrardan selam. Neredeyiz? Konya'ya geldik herhalde ya. Burası Konya olması lazım. 9 Eylül Üniversitesi hibrit kararı almış. Dersler uzaktan, sınav üniversitede. Saçma bence ya. Bilmiyorum ki. Ya üniversitenin kapanması da bence tık saçma. Niye? Ya pandemi de kapandı, öbür türlü kapandı. Öğrenciler adaptasyon oluyor. Sonra bir daha adapte oluyor üniversite, sonra bir daha paldır küldür geri geliyorlar. Bunun devlet bir çözümünü bulması gerekir bence yani. Vallahi arada kafa kamerasına takıyorum. Niye? Kolayıma geliyor çünkü. Kamerasını önce kapatıyor, bir daha oradan alıp takması sıkıntı. Şuraya takıyorum. Orada şimdi karanlık oldu. Şu trafikten bir atlatalım. Kendimizi kurtaralım. Ya ben bu trafikten nefret ediyorum ya. Vallahi nefret ediyorum. Yolda yorulmuyorum. Şu trafik var ya, insanı perişan ediyor. Ya özellikle araba büyük, bir de kör nokta olayı var ya. O çok sıkıntı oluyor mesela bak. F-Max. Elbet bir gün.